Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tasarım bana ait olan bu güzel yuvarlak lif modelinin yapımını göstereceğim. Oldukça şık bir model. Şöyle yakından bakalım. Yapımı da çok kolay. Sehpa örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Vitrinlere, konsollara örtü olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık bir model. Bu lifi aynı zamanda istediğiniz büyüklüğe göre de örebilirsiniz. Daha büyük ya da daha küçük modeli örebilirsiniz. Mutlaka her evde olmalı. Çeyizlerde olmalı. Hediye olarak da çok güzel olur. Günlük kullanıma uygun bir model. Modelim bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. yedi numara bir nokta üç milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. Şimdi altı veya yedi tane zincir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane yapayım ben. En alttan ikinci zincirimi buraya böyle sabitliyorum. Şöyle küçük bir halkam oluştu. Bir zincir yapıyorum. Halkamın boşluğuna fıstık yapıyorum. dört sefer sarıyorum ve kapatıyorum. bir, iki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Yine kapatıyorum. Bu şekilde toplamda altı tane yapalım. Aralarda iki zincir var. Sonuncuyu da yapalım.
Evet, toplamda altı tane oldu. iki, dört ve altı. iki zincir yapıyorum. Buradaki fıstığın üzerine ilmek kaydırmayla geçtim. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Renkli ipimi alacağım. Evet, bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Şimdi herhangi bir zincir boşluğundan buraya renk, e, renkli ipimizi tekrar sabitleyelim. Buraya sabitleyelim. üç zincirle sıkılaştıralım ve buraya zincir boşluğuna bir tane yapıp kapatıyorum. iki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Zincir boşluğuna iki tane yapmış olduk. bir, iki zincir yapıyorum. Yandaki zincir boşluğuna geçiyorum. Kapattım. Yine iki zincir, aynı yere tekrar. Bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Evet, üç tanesini yaptık. Diğer üç tanesini de yapalım. Bu şekilde zincir boşluklarına ikişer tane fıstık yapalım. Sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. Yine iki zincir yapalım. Buradaki fıstığın üzerine sabitleyelim. Bir kere de zincir boşluğuna geçiş yapalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya ikili fıstık yapalım. Aralarda iki zincir olacak. İki zincir aynı yere tekrar yapıyorum ve kapatıyorum. İkili fıstığa devam edeceğiz. İki zincir yapıyorum. Hemen yandaki zincir boşluğuna bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane yaptım. İki zincir ve ikili fıstığa devam ediyorum.
Bu şekilde ikili fıstığa devam ediyoruz ve yandaki zincir boşluğuna bir tane yapıyoruz. Buraya bir tane ve ikili fıstığa devam. İki zincir yapacağım. Eliniz sıkıysa üç zincir de yapabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. İki zincir yapalım. Şöyle sıra sonumuz böyle. Buraya geçelim. Fıstığın üzerine sabitledim. Buraya da geçiş yapalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ikili fıstığa devam edelim. Kapattım. İki zincir. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Zincir boşluklarına birer tane yapacağız ve bir tane fıstık sayısı her sırada artmış olacak. İki zincir yaptım. Buraya bir tane kapattım. İki zincir. Yan tarafa da bir tane. İki zincir yapıyorum. Buradaki ikili fıstığa devam ediyorum. Evet. İkili fıstığa devam edeceğiz. Fıstık sayısı burada birdi. Şimdi bir, iki tane oldu. Bir üst sırada üç olacak. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. İki zincir yapıyorum. İkili fıstıktan sonra birer tane yapıyoruz.
İki zincirle ikili fıstığa devam edeceğiz. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Bir üst sırada ikili fıstıkları yaptıktan sonra iki zincir yapıyoruz. bir, iki ve üç tane buraya yapacağız. Bu şekilde her sırada bir tane artmış olacak. Evet, bu şekilde tamamladım ben. Tek fıstıklar bir, iki, üç, dört, beş tane olasıya kadar yaptım. Daha büyük model istiyorsanız yedi tane olması gerekiyor. Yani iki tane bir artış olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Daha büyük için yedi tane olması gerekiyor. Burada sıra sonuna geldim ve burada bir zincirle ipimizi keselim. Beyaz ipimi alıyorum. Hemen tekrar başlayalım. Buradan ikili fıstıktan şöyle göstereyim. İkili fıstıktan herhangi bir ikili fıstığın üzerine buraya beyaz ipimizi sabitleyelim. Bir zincir yaptım. Hatta bir tane daha yapayım. İki tane olsun. İlmeği uzatıyorum. Ne büyük ne de küçük, bu şekilde örümcek yapıyorum. Tekrar uzattım. İki tane üst üste örümcek yaptım. Bu şekilde. Ve buradaki hemen yandaki yere sabitliyorum. Burası köşe olduğu için kastırma olmasın. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bir zincir yaptım. Tekrar ilmeği uzatıyoruz. Normal boy örümcek yapalım. Tekrar uzatalım. Çok küçük yapmayalım. Çok da büyük olmasın. Orta boy. İki tane örümceği yaptıktan sonra bu sefer bir tane atlayıp hemen yan tarafı yapacağız. Burası köşe olduğu için kastırma olmasın diye bu şekilde yaptık. Yan yana yaptık. Fakat aradaki dilimleri bir tane atlıyorum. Hemen yan tarafa bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir, tekrar ilmeği uzatalım. Normal boy yapalım. İki tane üst üste yaptım. Yine aynı şekilde bir tane atlıyorum diğerine. Bir zincir yapıyorum. Evet. Bu şekilde yapalım. Çok küçük olmasın, çok da büyük olmasın, orta boy yapalım. Yine ilmeği uzatıyoruz. Bu şekilde örümcek. İki tane üst üste. Tekrar uzattım. İkinciyi de yaptım. Buraya atlıyorum, hemen buraya.
Bir zincir. Şimdi ikili fıstığa geldiğimiz için oraya atlamadan yapıyoruz. İlmeği uzatıyorum. Yine örümceğimizi yapalım. Bu şekilde. Bu sefer dediğim gibi atlamadan hemen yan tarafa sabitliyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Örmeye devam edelim. Bir zincir ilmeği uzatıyoruz bu şekilde. Örümcek tekrar uzattım. Bir tane daha. İki tane üst üste örümceği yaptık. Bir tane yer atlayıp diğerine. Bir zincirimizi mutlaka yapalım. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna böyle gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. Ee, söylediğim gibi örümceklerin boyunu çok küçük yapmayalım. Buna dikkat edelim. Zaten belli olacaktır. Gerdirme yaparsa böyle, e, uzatın böyle rahat dursun, güzel dursun. Şimdi iki tane örümceği yaptık. Sıra sonunda buraya sabitliyorum. Buraya sabitledik. Bir zincir yapıyorum. Şimdi ikinci sıraya geçmek için bu örümcek boyunda tekrar bir örümcek yapacağız. Yaptık. Buradaki iki tane örümceğin ortasına sabitliyorum. Evet, ikinci sıraya geçmiş olduk böylelikle. Şimdi buradan devam ediyoruz. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Arada bir veya iki zincir yapalım. Aynı yere tekrar yapıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. İki tane fıstık yaptık, kapattık. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ilmeği uzatıyorum. Yine örümcek yapıyoruz. İki tane üst üste. Normal boy. Bu şekilde ilmek aldık. Buradaki iki örümceğin ortasına tekrar fıstık yaparak geçiş yapalım. Bu şekilde geçiş yaptık. Arada iki zincir, aynı yere tekrar Ve kapatıyoruz. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şimdi tekrar bir zincir yapıyorum. İlmeği uzatıyorum. İki tane örümcek. Tekrar uzattım. Yaptım. İlmek aldım ve yine iki örümceğin ortasına fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Arada bir veya iki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yine kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar örümcek yapıyoruz. Normal boy, çok küçük yapmayalım. Bu şekilde uzatıyorum. İlmek aldım ve buradaki iki örümceğin ortasına fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Aynı yere tekrar. Evet. Bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Aynı gösterdiğim yöntemle iki tane örümcek yapıyoruz ve örümcek ortalarına bu şekilde ikili fıstık yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. İkili örümcekler yapıyoruz ve bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Desenimizi oluşturuyoruz. Şimdi sıranın sonuna geldik. İki tane örümceği şöyle yapalım. İki tane örümceği normal boy yaptık. Buraya sabitliyorum. Şimdi buraya bir, iki, buraya kadar böyle geçelim. Bu şekilde bir zincir yapıyorum. Tekrar şimdi e, ikinci sıramıza geçeceğiz. Desenli olan da iki, ikinci sıramıza geçeceğiz. Tekrar bu örümceğin boyunda tekrar yapalım. Buraya geçtik. Evet, buradan itibaren başlıyoruz tekrar. Böyle. Buradan başlıyoruz. İki tane örümceğin ortasına geçtik. Bir üst sıraya geçelim buradan. Tekrar buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Arada iki zincir, aynı yere tekrar yapıyorum.
Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar iki tane örümcek yapacağız. İlmeği uzattık. Normal boy. Şöyle örümceği yaptık. İlmeği alalım. Şöyle ilmeği aldık ve buradaki iki örümceğin ortasına tekrar fıstık yaparak geçiş yapalım. Kapattım. İki zincir. Aynı yere tekrar. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir, tekrar ilmeği uzattık. İki tane örümcek yaptık. İlmek aldık. Buradaki iki örümceğin ortasına fıstık yaparak böyle geçiş yapıyoruz. Bir, iki zincir, aynı yere tekrar. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Gayet kolay ve güzel bir model oluyor. Aynı şekilde öreceğiz. Bu şekilde hep iki örümceğin ortasına deseni yaptıktan sonra iki tane örümcek yaparak diğer iki örümceğin ortasına fıstık yaparak geçiş yapıyoruz. Sıra sonu yine aynı şekilde buraya geliyoruz. İki tane örümceği yapıp sabitliyoruz. Buraya iki tane sık iğne ve buraya ilmek kaydırmayla geçiş. Tekrar bu örümcek boyunda örümcek yapıp buraya desenimizi yapıp tekrar iki örümceklerin ortasına aynı işlemleri yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ettim ben. bir, iki, üç sıra ördüm. Eğer isterseniz bir iki sıra daha fazla örebilirsiniz ya da daha küçük de örebilirsiniz. Çocuklar için küçük örebilirsiniz. Böyle güzel bir model oluyor. Tasarım bana ait bir model. Gerçekten çok kullanışlı ve güzel bir model oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kenarıyla devam edeceğiz. Bu boyut benim için ideal. Şimdi kenarıyla devam edelim. Burayı ilk önce sabitlememizi yapalım. İki tane örümcek yaptık. Kenar oyası yapacağız.
Aynı renkte yapabilirsiniz. Ben farklı renk yapacağım. Şöyle bir zincir yapalım. Bu şekilde kestim. Arkasından gizleriz ipleri bu şekilde. Şimdi herhangi bir yerden başlayalım. Kestiğimiz yerden başlamayalım. Zincirler üst üste gelmesin. Yine iki örümceğin ortasında ipimizi sabitleyelim buraya. üç zincirle yine aynı şekilde buraya desenimizi yapıyoruz. Aynı şekilde yapacağız. Çok küçük bir detay var. Onu yapalım birlikte. iki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar fıstığımızı yapalım ve kapatalım. Bir zincir yapıyoruz. Desenimizi yaptık. İki örümceğin ortasına ilmeği uzatıyoruz. Yine aynı şekilde normal uzattık. Bir zincir, tekrar buraya fıstık yaparak kenar yapıyoruz. Kapattım. bir, iki ve üç zincir yapıyorum. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Açılma yapmasın. İlmeği uzattım. Normal boy. Yine örümcek yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Ve tekrar ilmek alalım. İki örümceğin ortasına buraya fıstık yaparak geçiş yapıyoruz. Bu şekilde geçiş yaptım. İki zincir, aynı yere tekrar yine kapatıyorum. Evet, aynı işlemi yapacağız. İlmeği uzatıyoruz. Bu şekilde örümcek, bir zincir, tekrar buraya fıstık, kapattım. üç zincir, aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar örümcek, ilmek aldık. İki örümceğin ortasına buraya ilmeği aldıktan sonra buraya fıstık yaparak geçiş yapıyoruz.
Evet, desenimizi yapacağız. Kenarında bu şekilde yapalım ve tamamlayalım. Evet, kenarında tamamlayacağım ve videonun başında göstereceğim. Bu şekildeydi modelim. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Mutlaka örmelisiniz. Çok memnun kalacaksınız inşallah. Böyle modelim kolay ve kullanışlı oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.